Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bunları sayacağız. Bakalım doksan dokuz tane çıkacak mı? Ama ilk önce kamerayı bir yere hazırlamam gerek. Çünkü şu an kafamda kamera. Şimdi biz ilk bir kamerayı hazırlayalım. Şimdi sayabiliriz. Elimizde şöyle de sayabiliriz. Ben hemen sayacağım arkadaşlar. Bir, bir dakika hemen şöyle sayalım. Bir, şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şey yapalım. Bakalım doksan dokuz tane çıkacak mı? Allah'ın doksan dokuz tane ismi var ya. Burada arkadaşlar sayarken şunları şunları saymayacağız. Annem demişti şunları saymayacağız. Sadece şunları sayacağız. Bakalım doksan dokuz tane çıkabilecek mi? Buradan başlayıp şöyle gideceğiz bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. Karıştırdım arkadaşlar. Biraz hemen hemen şey yapıp arkadaşlar şey yapıp gene şey yapalım, hemen sayayım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, seksen dokuz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan sekiz, doksan dokuz. Arkadaşlar gerçekten yani doksan dokuz tane çıktı tespihten, anlamıyorum yani. Biraz sayıları karıştırdık ama yani yine yaptık. Burada şurada biraz size şey olabilir. doksan sekiz tane vardı şurada.
Ama bunu da sayacağız. Tek bu değil, bunu da sayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yani ağzım açık kaldı. Gerçekten doksan dokuz tane varmış. Ben bir tane onları, onları da saymıştım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli diye. Ama gerçekten de yani doksan dokuz tane çıktı. Yani ben şu anlık şokum arkadaşlar. Siz de sayabilirsiniz tesbihten. Namaz kılıyordum. Namazdan sonra tesbih çektim. Aklıma video çekmek geldi bununla ilgili. Arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size tesbih çekmeyi öğretebilirim belki. Tesbih çekmeyi bilmeyenlere öğretebilirim. Yani ben şu an gerçekten şokum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Şokum ben. Bunlardan da doksan dokuz tane çıkacak. Bunların hepsini sayacağız. dokuz beş bin tane çıkar. <laughs> Neyse bay bay. Bunların hepsini yerine koyalım şuraya. Hoppa. Görüşürüz. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın.